Yüzleri görünen beş adet kart görseli verilmiştir. Bu kartların ön ve arka yüzlerindeki sayılar birden yirmiye kadar olan tam sayılardan seçilmiş ve aşağıdaki kurallara göre kartlara yazılmıştır. Herhangi bir kartın ön yüzündeki sayı arka yüzündeki sayı ile aralarında asaldır. Kartların arka yüzlerinde asal sayı yoktur. Her sayı en fazla bir defa kullanılmıştır. Ön yüzünde yedi yazan kartın arka yüzüne yazılabilecek en büyük sayı yazıldıktan sonra ön yüzünde dokuz yazan kartın arka yüzüne de yazılabilecek en büyük sayı yazılmış ve diğer kartlar için de şekildeki ok yönünde bu işleme devam edilmiştir. Buna göre ön yüzünde üç yazan kartın arka yüzünde aşağıdakilerden hangisi yazmaktadır? Öncelikle birden yirmiye kadar olan sayılar arasından seçilmiş. Bu sayıların hepsini yazarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bu kartlar arasından seçilecek. Ee, her kart bir defa kullanılacağı için bunların arka yüzlerinde yedi, dokuz, on bir, on üç ve on üç, üç olmaz. Bunları bir eleyelim. Şu şekilde. üç var, gitti. yedi var, gitti. dokuz var, gitti. on bir, on üç gitti. Bunlar gitti. Kartların arka yüzlerinde asal sayı yoktur diyor. O yüzden arka yüzlerinde asal sayı olmayacağı için bu sayıları, asal sayıları da eleyelim. iki, üç gitmişti zaten. beş, on bir gitti. on üç gitti. Daha sonra on yedi olamaz. Ve on dokuz da olamaz. Asal sayıları da yok ettik. Ne diyordu şimdi soru bizden? Ön yüzünde yedi yazan kartın arka yüzüne yazılabilecek en büyük sayı yazıldıktan sonra bunlar arkasındaki sayılarla aralarında asal olacaktı birinci maddeye göre. O yüzden yedinin arkasına en büyük hangi sayı yazılabilir aralarında asal olması için? En büyük yirmi yazılabilir. Yani yedinin arkasında yirmi vardır deriz. Yazılabilecek en büyük asal sayı yazılacak. Aralarında asal olan sayı. O zaman dokuzun arkasında ne olacak? Sırayla gideceğiz. dokuzun arkasında on sekiz olamaz. Aralarında asal olmaz. on altı olabilir. O yüzden dokuzun arkasında on altı vardır. Aralarında asal olur. on birin arkasında yazılabilecek en büyük sayı on sekiz olur. on bir ile on sekiz aralarında asal olduğu için. Bu şekilde üçün arkasındakine bakacağız. on üçün arkasında ne olabilir? En büyük sayı on beş olabilir. on üç ile on beş aralarında asaldır. O zaman üçün arkasında sonra yazılabilecek en büyük sayı ise on dörttür. Çünkü üç ile on dört aralarında asaldır. üçün arkasında on dört yazılması gerekiyor. Cevap Bursa.